Sevgili öğrencilerim merhabalar. Bugün Sosyal Bilgiler 2. dönem 2. yazılımıza hazırlanıyoruz. 100 puan değerinde bir sınav provamız var. Haydi başlayalım. Şimdi doğru yanlış sorularımıza bakıyorum. Sümerlerin yazıyı icat etmesiyle tarihi çağlar başlamıştır diye soruyor. Arkadaşlar kesinlikle doğru bir ifadedir. Yazıyla tarihi çağlar başlar diyebiliriz. Tarih yazıdan öncesi ise tarih öncesi çağlardı. Etrafına göre yüksekte kalan geniş düzlüklere plato denir denilmiş. Arkadaşlar etrafına göre alçakta kalan geniş düzlüklere ova denilirken etrafına göre yüksekte kalan geniş düzlüklere plato deniliyordu. Dolayısıyla doğru bir ifade. Merkeze bağlı en büyük yönetim birimi illerdir ve valiler tarafından yönetilir demiş. Arkadaşlar merkeze bağlı iki yönetim birimi vardı. Neydi? İl ve ilçe yönetimleri. İlleri valiler yönetirken ilçeleri kaymakamlar yönetirdi. Dolayısıyla doğru bir bilgi. İlçeler kaymakamlar tarafından yönetilir demiş. İlçelerimiz evet az önce söylediğim üzere kaymakamlar tarafından yönetilir ve merkeze bağlı bir idaredir arkadaşlar. Vatandaşların nikah, cenaze işlerini yerine getirmekte kesinlikle belediyelerin görevidir diye söylemiş. Arkadaşlar kesinlikle doğru bir bilgi. Belediyelerimiz nikah işleri, cenaze işleri vesaire bunları halleder. Hatta hani nikahlarda derler ya, hep aşina olduğumuz bir ifade vardır. Belediye başkanının bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum gibi. Bunlar belediye sorumluluklarıdır. Kesinlikle doğru bir ifade. Köy ve mahalle yönetiminin başında kaymakamlar bulunur demiş. Tabii ki çelişen ifadeler. Dolayısıyla kaymakam değil, köy ve mahalle yönetiminin başında kimler bulunur? Tabii ki muhtarlar bulunur. Dolayısıyla yanlış bir ifade. İlçenin kalkınmasını sağlamak kaymakamların görevleri arasında değildir demiştir arkadaşlar. İlçenin yönetimi kimden sorulur? Kaymakamdan. Peki mesela şöyle düşünün. Ben sınıf başkanı olduğumda o sınıfın huzuru, güvenliği kimin sorumluluğunda? Benim. O sınıfı daha iyi bir sınıf yapmak kimin sorumluluğunda? Benim sorumluluğumda. Kaymakamın da aynı şekilde onun sorumluluğundaki ilçeyi kalkındırmak, daha iyi bir yapmak tabii ki kimin sorumluluğudur? Kaymakamın sorumluluğudur. Dolayısıyla bu yanlış bir ifade. İl ve ilçe yönetim birimleri merkeze bağlıdır demiş. Az önce söylediğim gibi arkadaşlar, il ve ilçe merkeze bağlıyken belediyeler vesaire köyler kesinlikle yerele bağlıdır. Dolayısıyla bu nedir? Doğru bir ifadedir. Köy ve belediye yönetim birimleri merkeze bağlıdır demiş. Köy ve belediyeler merkeze değil arkadaşlar, yerel yönetime bağlıdır. Dolayısıyla yanlış bir ifade. Bilinçli bir tüketici alışverişe çıkmak için ihtiyacı olmasını beklemez. Arkadaşlar, Eğer bilinçli bir tüketiciyseniz zevk olsun diye alışverişe çıkmazsınız. Gerçekten ihtiyacınız olduğu için alışveriş yaparsınız. Aksi takdirde bilinçli değilsinizdir, bağımlılık olmuştur. Bu nedenle bu kesinlikle yanlış bir ifade. İhtiyacı olmasını bekler bilinçli bir tüketici alışverişe çıkmak. Evet, doğru yanlışlarımız toplam 10 puan değerindeydi arkadaşlar. Şimdi ise boşluk doldurma sorularımız var. Tanesi 2 puandan toplam 22 puanlık sorumuza başlıyoruz. Ülkemizde turizm sektörüne ne isim veriliyor? Bacasız sanayi deniliyor arkadaşlar. Çünkü turizm sektörü ülkemizde en az sanayi kadar gelir sağlayan bir sektör. Bu nedenle bizim için bacasız sanayi olarak adlandırdığımız bir sektördür diyebiliriz. Turistler ülkemizde alışveriş yaptıktan sonra ülkemize ne bırakırlar acaba? Tabii ki turistler ülkemize gelir, alışveriş yapar ve dolarlar, eurolar bırakırlar. Buna da ne diyoruz? Döviz diyoruz arkadaşlar. Çeşitli şekillerde elde edilen ham maddeleri işleyip dönüştürmeye ne denir? Şimdi siz ham maddeyi eğer bir makineye koyup işleyip işleyip dönüştürüp başka bir şey üretiyorsanız bunun adı nedir tabii ki? Sanayidir sevgili arkadaşlar. İzmir, Kocaeli, Bursa, İstanbul gibi iller, dikkat ederseniz hep büyük şehirler. Bu tarz büyük şehirlerde ne sektörü çok gelişmiş oluyor? Genelde tabii ki hizmet sektörü çok gelişmiş oluyor. Keza hizmet sektörü çok geliştiği için insanlar genellikle bu tarz büyük şehirlere yerleşme için çok fazla tercih ediyorlar. Bu yüzden buralar aynı zamanda çok göç alan illerdi. Ülkemizde ormanların büyük bir kısmı nerededir? Tabii ki orman deyince aklımıza Karadeniz'in o gür ormanları geliyor. Çünkü Karadeniz'de bol yağış var. Bol yağış varsa bol orman var, bol yeşillik var diyebiliriz. Tarihteki ilk yazılı anlaşmayı sormuş bize. Tarihteki ilk yazılı anlaşmamız arkadaşlar Kadeş Anlaşması'dır. Kadeş Anlaşması'dır diyebiliriz. Yine Kadeş Anlaşması için ufak bir hatırlatma yapalım arkadaşlar. Kadeş Anlaşması hatırlarsanız Mısır ile Hitit medeniyeti arasında yapılmış bir anlaşmaydı ve tarihin ilk yazılı anlaşması özelliğini taşıyordu. Ülkemizde orman yangınlarının en sık görüldüğü bölgeyi sormuş sevgili arkadaşlar. Orman yangınları olması için ne olması lazım? Kuraklık, çok fazla sıcak olması lazım. Peki bir düşünelim bakalım. Akdeniz ikliminin nasıl olduğunu hatırlayalım. Yazlar sıcak kurak, kışlar ılık ve yağışlıydı. O zaman yazlar sıcak ve kuraksa Akdeniz bölgesinde yaz aylarında bol bol orman yangınları gerçekleşir diye hatırlatalım. O zaman şurayı elemiş olduk. İnsanların bir araya gelerek kurdukları dernekler, vakıflar, sendikalar, bu tarz oluşumlara ne isim veriliyor? Arkadaşlar tabii ki dernekler, sendikalar vesaire bu tarz bütün oluşumlara insanlar herhangi bir kar amacı gütmeden kurmuşsa bunlara ne diyoruz? Sivil toplum kuruluşu diyoruz.
Elemiş olduk. Ülke yönetiminde halkın söz sahibi olmasına şöyle düşünün arkadaşlar. Bizler bugün oy kullanıyoruz değil mi? Oylarımızı kullanarak ülkemizi kimin yöneteceğine biz karar veriyoruz. Yani ülke yönetimiyle ilgili kararlar kime ait bugün? Halka ait. Peki halk karar veriyorsa, millet karar veriyorsa ülke yönetiminde o zaman buna ne diyoruz? Milli egemenlik ilkesi diyoruz. Milli egemenlik ilkesini küçücük tekrar açayım sizin için. Önemlidir. Egemenlik demek güç demek arkadaşlar. Öyle düşünebilirsiniz. O zaman milli egemenlik ise gücün millette olması demek. Neydi? Yönetimi, ülke yönetimini kastediyor. Bu nedenle milli egemenlik ilkesi bu anlama gelir. Ülkemizin başka devletlerin etkisi altında kalmamasına, kendi kararlarını kendisinin alabilmesine ne diyoruz? Tabii ki biz ona da milli bağımsızlık diyoruz arkadaşlar. Milli bağımsızlık. Adı üstünde bağımlı değilsiniz, bağımsızsınız. Kimseden fikir almıyorsunuz. Kendi kararlarınızı kendiniz halledip, kendiniz verip, kendiniz uyguluyorsunuz. Türkiye, o zaman şunu da eledik. Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti tabii ki nedir sevgili arkadaşlar? Ankara'dır. Mustafa Kemal Atatürk ne yaptı? İstanbul olan başkenti Ankara olarak değiştirmişti. Ankara'nın başkenti olmasının sebeplerinden birisi ülkemizin tam orta yerinde yer alması, güvenli olması vesaire, ulaşım, iletişim hatlarının kuvvetli olması denilebilirdi. Boşluk doldurma sorularımızı halletmiş olduk sevgili arkadaşlar. Umuyorum tam puanlar alınmıştır. Şimdi eşleştirme sorumuzu yapacağız. Tanesi 2 puandan ufak bir eşleştirme sorumuz var. Biliyorsunuz ülke yönetiminde merkezi ve yerel yönetim olmak üzere yönetim birimleri ayrılıyor ve alt yönetim birimleri olarak ayrılıyor. Bu alt yönetimler acaba hangisine bağlı bir bakalım. Valiler ve kaymakamlar az önce de söylediğimiz gibi arkadaşlar merkezi yönetime bağlıyken muhtarlar ve belediye başkanları yerel yönetime bağlıydı. O zaman yerleştirmemizi şu şekilde yapacağız. Valimizi merkezi yönetime, muhtarımızı yerel yönetime, belediye başkanımızı yine yerel yönetime, kaymakamımızı ise yine merkezi yönetime yerleştirerek eşleştirme sorumuzdan da tam puanı aldığınızı umuyorum. Şimdi geçtik çoktan seçmeli sorularımıza. Her bir sorumuz 5 puan değerinde, toplam 60 puanlık bir bölmedeyiz arkadaşlar. Dikkatle sorularımızı çözelim. Şimdi aşağıdakilerden hangisi bilimsel bir araştırmanın kaynakçasında yer alması gereken bir bilgi değildir? Şimdi ben bir kaynakça hazırlıyorum, tamam mı? Kaynakçamda tabii ki eserin sahibinin adını, soyadını vesaire vereceğim. Doğru. Tabii ki o eserin hangi yayın evine ait olduğunu da belirtmek zorundayım.
Tabii ki o eserin kaç tarihinde basılmış bir eser olduğunu da belirtmek zorundayım. Ancak eserin kaç sayfa olduğunu belirtmeme arkadaşlar gerek yoktur. Tamam mı? Çok lüzumlu bir bilgi değildir. Aşağıdakilerden hangisi internetteki tehlikelerden korunmak için yapılabilecek bir faaliyet değildir diye sormuş. Şimdi internetteki tehlikelerden korumak için virüs programları kullanabilirim değil mi? Bilgisayarıma yüklerim. O zaman virüslü sitelere girmemi engelleyebilir. Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaramı, kişisel bilgilerimi vesaire onları internet üzerinden kimseyle paylaşmazsam başıma daha az sıkıntı gelir. O zaman bu da beni koruyan bir yöntem. İnternet sitelerinin ödeme sayfasındaki HTTPS uzantısının olmasına dikkat etmeliyim. Arkadaşlar bu iyi bir ve güvenilir bir internet ağı anlamına gelir. O nedenle bu da kesinlikle doğrudur. Ancak tanımadığımız kişilerden gelen e-postaları ve linkleri açıp okumak kesinlikle tehlikelerden sizi korumaz. Tam aksine sizi tehlikelerin kucağına atar. Çünkü tıkladığınız linkler bir dolandırma sayfası olabilir. Telefonunuzu hackleyebilirler vesaire. Bu nedenle kesinlikle ne yapmamalısınız? Size tanımadığınız kişilerden gelen linkleri, bağlantıları tıklamamalısınız. Aşağıdakilerden kaç tanesi bağımsızlık ve egemenlik sembollerimizdendir? Biz biliyorsunuz arkadaşlar bağımsız ve egemen bir devletiz. Bağımsız ve egemen bir devlet olduğumuzun en büyük kanıtı nedir? Tabii ki bir marşımızın olması, bir bayrağımızın olması, kendimize has bir dilimizin olması, milli bir semboldür bu çünkü. Yine aynı şekilde bir başkentimizin olması bizim bağımsız ve egemen bir devlet olduğumuzun kanıtıdır. Bu nedenle kaç tanesiymiş? Tabii ki 4 tanesiymiş bizim için bu semboller. Bilimsel araştırma yaparken dikkat edilmesi gereken hususlar arasında hangisi yer almaz diye sormuş. Arkadaşlarım, şimdi ben bilimsel bir araştırma yaparken kesinlikle bilgi edineceğim kaynakları temin etmeliyim. Bilgi edineceğim kaynakları temin ettikten, aldıktan sonra artık araştırmama başlayabilirim. Bu önemli. Kaynakça kesinlikle hazırlamalıyım. Şayet bilimsel araştırmamda kaynakça hazırlamazsam bilgi hırsızı olmuş olurum. Bir araştırma konusu belirlemeliyim. Ortada bir konu yok, hadi bilimsel araştırma yapayım. Böyle bir şey mümkün değil. O nedenle bir konum olmalı. Merak ettiğim, araştırmak istediğim bir konu belirlemeliyim. 3 gün içinde çalışmayı bitirmek gibi bir zorunluluğum kesinlikle yoktur sevgili arkadaşlar. Mecburum işte başladım, bu bilimsel araştırma 3 gün içerisinde bitmeli gibi bir şey söz konusu değil. Aşağıdakilerden hangisi anayasamızda temel hak ve özgürlüklerimizin sınırlanabileceği durumlardan değildir? Arkadaşlar anayasamızda işte seyahat ve yerleşme özgürlüğümüz var, yaşama özgürlüğümüz var vesaire, işte eğitim hakkımız var gibi gibi birçok hakka sahibiz. Bu tarz temel hak ve özgürlüklerimizi belli durumlarda devlet kısıtlayabiliyor. Örnek vereyim. Sıkı yönetim. Mesela olağanüstü hal ilan edildiğinde sizin güvenliğiniz için sokağa çıkmanız yasaklanabilir. Dolayısıyla doğrudur.
Salgın hastalık. Covid döneminde hepimiz evlerimize tıkıldık değil mi? Yine seyahat özgürlüğümüz kısıtlanmış oldu ama bunu normalde kısıtlayamazlar. Olağanüstü bir hal söz konusu. Salgın hastalık, bu nedenle devlet kısıtlayabilir. Kamu düzeninin bozulması. Kamu düzeni arkadaşlar her şeyin üzerindedir aynı zamanda. Bu nedenle eğer kamu düzenini bozan bir durum söz konusuysa sizin temel hak ve özgürlükleriniz sınırlanabilir. Örnek veriyorum, sizi işte hapse atabilirler çünkü kamu düzenini bozuyorsunuzdur. Bunu da aldık. Aşırı yağış gerçekleşen zamanlar. Arkadaşlarım, yağış, yağmur yağması sizin temel hak ve özgürlüklerinizin kısıtlanabileceği anlamına kesinlikle gelmez. Yağmur yağıyor işte seyahat edemezsin. Yağmur yağıyor işte dışarı çıkamazsın gibi bir gerekçe ortada bulundurulamaz. 6 numaralı sorumuzda kişinin meslek seçiminde dikkat ettiği etkili bir unsur olmadığını soruyor. Arkadaşlar hangisi kişinin meslek seçiminde seçim yaparken etkili bir unsur olamaz diye sormuş. Şimdi ben bir meslek belirlerken mesleğin maddi getirisine bakıyor muyum? Mesleğin maddi getirisine tabii ki bakıyorum. Çünkü beni geçindirecek bir meslek olmalı değil mi maddi açıdan? O yüzden bu acı ama gerçektir. Mesleğin yaşanılan coğrafyada yapılan ekonomik faaliyetlere uyumu önemlidir ve gerçektir. Arkadaşlar şöyle düşünün. Siz yaşıyorsunuz işte kırsalda, tamam mı? Kır yerindesiniz. Kır yerinde kalkıp da işte hiç size iş yaptırmayacak bir meslek tercih etmeniz tabii ki sizin geçiminizi mümkün kılmayacaktır. Ya da örnek veriyorum, çok fazla terzi bulunan bir mahallede kalkıp siz de terzi açtığınızda ekonomik faaliyetinizle uyumlu hareket etmemiş oluyorsunuz. Dolayısıyla bu da doğrudur. Mesleğin ilgi ve yeteneklere uyumu doğrudur. Kan tutuyorsa kalkıp doktor olamam. Ama mesleğin popülaritesi, ay bu meslek çok popüler, bu aralar çok konuşuluyor, ben de bu mesleği seçeyim o zaman gibi bir şey söz konusu değildir. Hangisi bir ürünün üretim aşamasına örnek olamaz diye sormuş. Arkadaşlar üretimden bahsediyoruz. Hani üretim, dağıtım, tüketim diye 3 farklı faaliyetimiz var ya. Üretim aşamasına örnek olamayacak olanı soruyor. Buğdaydan ekmek yaparsanız üretim yapmış oluyoruz değil mi? Ekmek üretmiş oluyoruz. Sütten yoğurt ve peynir yaparsanız yoğurt ve peynir üretmiş oluyorsunuz. Ürünü nakliyeyle taşıdığınızda ne oluyor? Ürün zaten üretilmiş, üretim aşaması geçmiş, tamam mı? Siz üretilen ürünü nakliyeyle taşıyorsunuz. Yani ne yapıyorsunuz ürünü? Dağıtım esnasındasınız, tamam mı? O yüzden buna ulaşamıyoruz. Geri dönüşüm maddelerinin yeni bir ürüne dönüştürmesi, yine yeni bir ürün ürettiğiniz için bu da üretime girer. Ancak ürün nakliyeyle taşınması dağıtım safhası ile ilgilidir arkadaşlar. Geçtim 8 numaralı sorumdayım.
Şimdi yukarıda söz edilen bölgemiz aşağıdakilerden hangisidir? Yukarıda demiş ki karasal bir iklim var bu bölgede demiş. Kuraklık çok fazla. Şimdi buraya kadar okuduğuma göre Akdeniz olamaz. Marmara olamaz değil mi? Buralar Karadeniz olamaz. Geri ne kaldı? Ne kaldı? Güneydoğu bölgesi olabilir. Doğu Anadolu bölgesi olabilir. Belki İç Anadolu'da bir kısmen bir dursun bakalım. Sanayi gelişmiştir diyor. Arkadaşlar Antep fıstığı, pamuk, kırmızı mercimek ve karpuz üretimi yoğundur diyor. Zaten Antep fıstığı dediğinde ne akla gelecek direkt? Tabii ki Güneydoğu gelecek. Antep fıstığı, kırmızı mercimek bunlar Güneydoğu bölgemizde çok fazla yetiştirilen tarım ürünleridir değil mi? Geçiyorum. Hangisi belediyelerin görevidir diye sormuş. Belediye dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Neyin güvenliğiydi? Yerel yönetime bağlıydı bu arada arkadaşlar. Yerel yönetime bağlı bir birimdi. Bir bakalım. İlin güvenliğini sağlamak. İl. İlin kalkınmasını sağlamak. İl sınırları içerisinde kanunları uygulamak. Arkadaşlar illerden sorumlu olan kimdi? Tabii ki valilerimiz de. Ancak itfaiye ve zabıta işlerini organize etmek kesinlikle belediyelerimizin görevleri arasında yer alır. Sevgili gençler, son sorularımızdayız. Aşağıdakilerden hangisi kişinin kendi yaşam öyküsünü anlattığı eserdir? Arkadaşlar monografi dediğimiz şey ünlü bir yazarın, ünlü bir kişinin hayat öyküsünü anlattığınız yazılar. Biyografi dediğiniz şey herhangi bir yaşam öyküsü anlattığınız yazılar. Ansiklopedi zaten araştırma yaparken kullandığımız, kaynakça olarak kullandığımız bilimsel eserlerdir. Ancak otobiyografi sizin kendi hayatınızı anlattığınız eserlerdir diyebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi sivil toplum kuruluşlarının özelliklerinden değildir diye sormuş. Sivil toplum kuruluşları kesinlikle gönüllü olarak kurulur. Kimse kimsenin kafasına silah dayayıp da sivil toplum kuruluşu kuracaksın demez arkadaşlar. Topluma hizmet etme amacı taşır. Örnek veriyorum, toplumda işte belli bir kesime, fakirlere veya işte kadınlara veya işte öğretmenlere vesaire herhangi bir meslek grubuna hizmet etmek için kurulur diyebiliriz. Yardımlaşma ön plandadır elbette. Çünkü insanlar birbirine yardım etmek için bu tarz kurumlar kurarlar. Ancak devlet katkısının olması söz konusu değildir. Çünkü adı üstünde sivil toplum kuruluşlarıdır. Tamam mı? Yukarıdakilerden hangileri yerel yönetimde yer alır diye sormuş. Az önce tekrar bununla ilgili bir soru yaptık arkadaşlar. Muhtarlarımız ve belediye başkanlarımız yerelken valilerimiz ve kaymakamlarımız merkezi yönetim birimine aitlerdi. Bu nedenle cevabımız 1 ve 2 yani C. Sevgili öğrenciler, kendimizi güzelce denemiş olduk. Şimdi aldığımız puanları yorum kısmına yazma zamanı. Sizleri çok öpüyorum, başarılar diliyorum. Hoşça kalın.